Değerli Gençlik kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınlarından arkadaşlar iki tane soru sizler için çözmek istiyorum. onuncu sorumuzu zaten biz önceden tekli video olarak çözmüştük. yedinci soru ve sekizinci soru öğrencilerimizin isteği üzerine çözeceğim. Hemen başlayalım yedinci sorumuzdan. Şimdi yedinci soruda demiş ki arkadaşlar A B C bir üçgen, A D açıortay, açılar yetmiş beş yetmiş beş, alanlar dörde sekiz, bizden istenilen e, x nedir demiş. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğiz. Bakın şuradaki açılarımız yetmiş beş yetmiş beşte ne yaptı? yüz elli derece. Bakın şuradaki açımız şuradan şuraya kadar yüz elli derece. Peki şunu biliyoruz biz, e, yüz yirmi, yüz otuz beş ve yüz ellilerde dışarıdan üçgen çiziniz demiştik. O zaman bir tane şuradan bir üçgen oluşturalım hocam. Bakın şöyle burası doksan derece. Peki şuradaki açımız arkadaşlar ne olur? otuz derece mi? Peki e, ondan sonra şunu söyleyeceğiz. Ben bakın alanlara bakın arkadaşlar. Şuraya şuranın alan dörde sekiz ise ben buraya t desem burası ne olur? iki t. O zaman t'ye iç açıortaydan tx gelirse iki t'ye iki x diyeceğim. Peki doksanın gördüğü iki x'e otuzun gördüğü x olmaz mı? Evet. Şu üçgenimizin alanı A B C'nin alanı bakın yükseklik x, tabanımız x bölü iki eşittir on ikiden. Arkadaşlar x kare eşittir yirmi dört, x eşittir iki kök altı olarak bulunur. Cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu. Tabi sinüslü alan da yapılabilir. Bunu arkadaşlar basit bir şekilde sizlere çözmüş olduk. İkinci soru yani sekiz olarak geçiyor. Burada sinüslü alan uygulayacağız. Bakın ben şuraya t dersem burası da t olur. O zaman t tabanına A alanım gelirse t tabanına A alanım gelir diyebilirim. Peki o zaman alanları yazalım arkadaşlar. A B D'nin alanıyla A D C'nin alanı şöyle hesap sinüslü alan yapacağız. bir bölü iki çarpı A B D'nin alanını yazıyorum. Ee, A B kenarımız dört. A C kenar, A D kenarımızı direkt yazalım. Çarpı aradaki açının sinüsü kök iki bölü iki eşittir diyeceğim. Buradaki alan da eşit olacak. Çünkü e, B D ile D C eşit vermiş. bir bölü iki çarpı ezan okunuyor bu arada. Ondan sonra e, arkadaşlarım o zaman A D çarpı dört kök iki çarpı aradaki açının sinüsü zaten benden açı istiyor. Peki şöyle bir bölü ikileri ve A D'leri şöyle sadeleştirelim. Buradan dörtleri de sadeleştirelim. Ondan sonra kök ikiler de gider. Demek ki sinüs alfa eşittir arkadaşlarım bir bölü iki. Peki sin alfanın bir bölü iki olduğu değer alfanın kaç derece olduğu değerdir? Tabii ki de otuz derece olan değeridir diyeceğiz. Arkadaşlar bu da ikinci sorumuzun cevabı olmuş oldu. Evet, bu iki soruyu arkadaşlar öğrencilerimizin isteği üzerine çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.